Evet, merhabalar. Bugün soru yanıtlayacağım. Hadi başlayalım. Sizin de sorunuz varsa yazabilirsiniz. İki soru yanıtlıyoruz. Neyse, başlayalım. Hocam, günde 4-5 saat kitap okumadan edemiyorum. Nasıl geçer? Bir kere başarısız olmak istiyorsanız, LGS'yi fullleyip de en kötü düz liseyi kazanmak istiyorsanız günün en az 17 saatini ekran başına geçirmelisiniz. Kitap, sakın endişelenmeyin. Kitap okumak, ders çalışmak, bunlar geçici kötü alışkanlıklardır ama düzenli yapmadığınızda uçup giderler. Sakın endişelenmeyin. Tamam, öyle videolar izlediğiniz zaman aptallaşıyor olabilirsiniz ama sakın endişelenmeyin. Çevrenizdeki herkes aynı sizin gibi bir aptal olduğu için aradaki farkı anlayamazsınız bile. Sonraki soruya bakalım. Hocam, LGS'yi ne yazıyor lan burada? Ne yazmışım ben? Ben bir okuyayım, size telaffuz edeceğim. Evet, sonunda çevirebildim ne yazdığımı. Diyor ki arkadaş, LGS'yi iyi yapıp da en iyi fen lisesine gitmekten çok korkuyorum. Eğer iyi bir fen lisesine gidersem, en kötü düz liseyi kazanamazsam ailem beni sanayiye verecek, çok korkuyorum ya. Stres yaparsanız daha iyi yaparsınız arkadaşlar. Stres yapın. Bol bol stres yapın. Yani kafanıza takın ki ama çalışmayın. Saçma salak şeyler izleyin. Mesela sizin yaşınızda birinin, sınava hazırlanan birinin en az 17 saat video izlemesi gerekiyor. Programını yapacaksın. Aykut Elmas mı izleyeceksin mesela? Sonra birinci olsun. Hadi günde 3 tane şey izleyeceksin diyelim YouTuber. 2, aman bilmiyorum işte. Neyse, soru yanıtladım bugün. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.